İnandık biliyorsunuz, ben buraya son e, sizinle yaptığım programda söylemiştim biz şampiyon olacağız diye. Ve e, inandığımız şeyi başardık bir kere. Başkanımızın Sayın Yüksel Yıldırım'ın dediği yüzüncü yılda biz şampiyon olacağız dediğinde ben de aynı şeyi basketbol için söylemiştim. E, bunu yaşamanın gururunu yaşıyoruz tabii ki. Şampiyon olduk, Süper Lig'e çıktık. Vallahi çok güzel. <laughs> Çünkü ben başlarda kendi kendime bile yerinde duramayan biri olduğum için bize güvensinler her zamanki gibi. Biz de onlara güveniyoruz çünkü. Biz bu bir ekip işi. Taraftarsız hiçbir şey yapamadığımızı biz e, hele de o şampiyonluk, o playoff süreçlerinde onların desteği inanılmaz yani. Tabii bunu böyle çok böyle kısa geçmeyeceğim. Çünkü bu bir ekip işi. Başta Başkanımız Sayın Yüksel Yıldırım'ın önderliğinde biz e, bu sene sezonumuza başladık. İnandık biliyorsunuz, ben buraya son sizinle yaptığım programda söylemiştim biz şampiyon olacağız diye. İnandığımız şeyi başardık bir kere. E, inanmak başarmanın yarısıdır denir. Biz hakikaten bunu yaşadık. Tabii ki bir ekip işi bu. E, biz malzemecimizden e, oyuncularımıza, stafımıza, hocamıza, menajerimize ve arkadaki yöneticilerimize, basketbolun altındaki komitemizle birlikte çok emek vererek ve büyük sevgi vererek, bir kere en önemli şeyimiz birbirimizle kurduğumuz bağımızdı. Ve bununla beraber çok çalışarak ve başkanımızın Sayın Yüksel Yıldırım'ın dediği yüzüncü yılda biz şampiyon olacağız dediğinde ben de aynı şeyi basketbol için söylemiştim.
Bunu yaşamanın gururunu yaşıyoruz tabii ki. Şampiyon olduk, Süper Lig'e çıktık. Playoff'a kaldık, sekizde sekiz yaptık ve tabii ki çok mutluyum. Bunun gururunu yaşıyorum. Bunun tek sebebi emek, sevgi ve birlikte çalışmak. E, tabii ki çok güzel bir deneyimdi. Ama biliyorsunuz Samsunspor Kulübü Derneği'nin içinde bizimle birlikte çalışan daha önceki yönetimde Venes Hanım vardı, başkan vekilimiz. Damla Hanım, Melis Hanım vardı. Biz dört tane kadın yönetici olarak orada da çok güzel başarılara imza atan arkadaşlarımızla birlikte bir dönem geçirdik. Tabii ki zorlukları da var ama kadının olduğu yerde bence daha disiplin, birazcık daha düzen, birazcık daha herkesin dikkat ettiği, işte bir sonuçta bir karşısında kadının olduğu o defekleri de iyiliklerini de yaşıyorsunuz. Ama biz başardık bunu. Ben kendi adıma hiçbir zaman çok büyük bir problemle karşılaşmadım ki sonuçta e, futbolda da e, sporun içinde birazcık bazen o e, işte agresif tavırlarla karşılaşıyorsunuz ama orada yine herkes, taraftarlarda bile mesela o freni hep hissetmişimdir ben. Ama bence işte ben hep buna inanıyorum. Sevgi verdiğin yerde ve emeğinin görüldüğü yerde her şeyin karşılığı e, cinsiyet ayrımı olmadan oluyor bence. <laughs> Sanırım herhalde e, basketbolda benden önce bir kadın daha var diye biliyorum ama şu an herhalde e, özellikle Süper Lig'deki tek başkan vekiliyim ben. Keşke daha her yerde, yani e, S T K'larda da, işte de, profesyonel hayatta da hiç fark etmez. Her yerde çok daha benim e, işte iş insanı, kadınların olduğu e, bir sistemin geldiği yerde ben hep söylüyorum, düzen geliyor zaten. Biz daha farklı bakıyoruz bazen hayata. Keşke her yerde çok daha fazla olsa. Keşke Samsun'da bir kadın işte basketbol takımı biliyorsunuz vardı ama hep bunlar imkansızlıklarla işte bazen işte düştüler. Ama her yerde olmalı bence zaten. Bu sezon e, biz biliyorsunuz playoff'lardan kaynaklı zaten çok geç başlamak durumunda kaldık ve araya bir de bayram girdiği için bayramla birlikte ister istemez tekrar bir zaman kaybettik. Ama bu arada genel menajerimiz bizim Sayın Emre Ekim işte şampiyon olduğumuz andan itibaren hemen biz tabii ki çalışmalara başladık. Ama sonuçta önümüzde bir bütçeyi bile belirleyecek bir vaktimiz yoktu. Sonuçta biliyorsunuz ki bir sponsorluklarla, işte networklerle sağlanan bütçelerle dönüyor Samsunspor Kulübü basketbol takımı. Çünkü şirketleşmiş bir sistemin içinde değil, Samsun'un şehrinin bir markası. Yani şehrin sahip çıkması gereken en önemli markalarından bir tanesi. Ama biz hemen işte E, yine çalışmaya başladık, görüşmelere başladık. Kendi takımımızın içinden üç dört tane oyuncumuz kaldı. üç tane transfer yaptık bu zamana kadar. Yerli oyunculardan bahsediyorum. Şu anda yeni biliyorsunuz genel kurulla birlikte kurulan yeni yönetimin ben başkan vekilliğini yapıyorum ve yeni yönetimimizde de geçen yönetimde olduğu kadar çok değerli yönetim kurulu üyelerimiz var. Onlar da çok heyecanlı, tabii ki Süper Lig'in heyecanı da olduğu için herkes bir koldan şu an çalışıyoruz. Sponsorluk görüşmelerini yapıyoruz. Ama tabii ki burada çok önemli şehrin desteği. Ben işte valimizden, Büyükşehir Belediye Başkanımızdan, ilçe belediyelerimizden, vekillerimizden, iş insanlarından hepsinden bu konuda desteği hep istiyorum. Yine isteyeceğim, yine istiyorum. O yüzden bu çok önemli. Bütçe işi bu. Ama biz yine dediğim gibi kendi kimyamızla elimizden geleni yapacağız. Orada yine bir Samsunspor'un o armaya yakışacak e, tüm mücadeleyi vereceğiz. Şu an için beş tane e, bir yabancı oyuncu alınacak. E, onu çalışmaları devam ediyor. Hem çalışıyoruz hem sponsorluk çalışıyoruz. Zamanı iyi değerlendirip yetişmeye çalışıyoruz, öyle söyleyeyim. Dün bir basın toplantısından sonra evet Twitter'da da görüyorum bugünden beri çok işte neden Yaşar Doğu değil, neden orada oynamıyoruz. Şimdi şöyle, seyircisi çok güçlü bir şehiriz. Bizim taraftar gruplarımız, e, ayrıyetten gelen seyircilerimiz, tüm taraftarlarımızın bizim şampiyonluğumuzdaki etkisi inanılmaz. Ve bu Süper Lig'de de bizim ilk senemiz ve çok önemli seyirci desteği. Biz e, Gençlik Spor Müdürümüz Sayın Feyzullah Bey'e gittiğimizde dedik ki bize salonda bir iyileştirme yapın. Basketbolda yani özellikle teleskopik e, işte ne deniyor, tribünler var. Şimdi bu tribünlere eklemeler yapıldığındaki çok sıcak baktılar kendileri. Salonda bir büyütme meydana getireceğiz. Zaten saha içine attığımız yine aynı şekilde koltuklarımız vardı. Birazcık daha şimdi işte pota arkalarına teleskopik büyütmeler yapacağız. Bugün de federasyondan geleceklerdi. Ben gidemedim ama onlar gitmişlerdir. Bu iyileştirmeyi yaptığımızda zaten birazcık daha fazla seyirci alınacak. İşte havalandırmaları düzeltilecek, işte ışık düzeltilecek. Yaşar Doğu'ya gittiğimizde bizim için antrenman olarak bile çok aslında uzak, sıkıntılı bir yer. Oyuncuların gidip gelmesi sıkıntılı ve şimdi hepimiz biliyoruz ki büyük maçlarda full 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 oynarsın ama bizim için her maç çok önemli. Seyirci çok önemli. Seyircinin oraya gidip gelmesi bile bizim onlar adına düşündüğüm bir şey aslında. O yüzden Mustafa Dağıstanlı'yı daha uygun buluyoruz. Ama federasyon belki gelecek, diyecek ki hayır olmaz, gideceğiz. Biz her yerde oynarız. Oynamakta sıkıntı yok. Tekrar ediyorum. Bu çünkü birkaç gündür devamlı çok soruluyor. Çok teşekkür ederim bu arada bu soru için. Ama bizim için bu ligdeki ilk senemiz, taraftarımız da bizim için o baskıda çok önemli.
Beraber yine omuz omuza olmak adına biz orayı tercih ediyoruz. Ee, aslında biraz biraz belirlemeye çalıştık ama tabii ki salonun onayını almadan bir şey söylemek doğru olmaz. İşte biz paketler hazırlıyoruz. İşte V I P bir, işte saha içindeki V I P yerimiz olacak. Oranın kombine fiyatı ayrı olacak. Ee, işte bir A bir dediğimiz bir bölüm var. Oranın fiyatı ayrı olacak. İşte normal bilet fiyatlandırmalarımız farklı farklı maçlara göre değişebilecek. Bu sene Süper Lig'e çıktığımız için hem biliyorsunuz B N'de yayınlanacak hem de federasyonun bize verdiği L E D'ler var. Buranın reklam alan bütçeleri belirleniyor. Hepsinin biz şöyle söyleyeyim, yönetim olarak da Samsunspor Kulübü yönetimi olarak e, bazen işte şu an itibariyle haftada birkaç gün bir araya geliyoruz. Bir an önce hızlanıp sonuçta dediğim gibi bu bir bütçe işi. Kendimize nereden ne katabilirsek ve eminim ki bize herkes destek olacaktır bu konuda. Bunun çalışmalarına başladık. Dediğim gibi salon onayı geldikten sonra hepsinin açıklamasını, broşürlerini hem sosyal ağlardan hem de biz kendi etrafımızdan bunun duyurusunu yapacağız. Vallahi çok güzel. <laughs> Çünkü ben başlarda kendi kendime bile yerinde duramayan biri olduğum için hatta bunun çok böyle görsellerini bile paylaşıyorlar. Arzu Hanım hop oturup, yani protokolde olmam <laughs> benim için çok bir şey ifade etmiyor. Ben böyle hop oturup hop kalkan, çok heyecanlı seyreden, taraftarla göz göze temas kuran biri olduğum için belki de. Hani bu arada bu bizim işte başkanımız Yüksel Bey de mesela ben onunla çok deplasmana gidiyorum. O deplasmanda kim gelirse gelsin yanına asla çevirmez mesela. Mutlaka yani konuşur, yanına alır, resim çektirir. Birazcık hocamızdan da öyle diyeyim ben. Çünkü ben çok fazla bu işin içinde olan biri olmadığım için ama fıtrat olarak zaten böyle sevgiyi veren, onu da hissettiren biriyim. Karşılıklı biz birbirimize o sevgiyi, saygıyı verdiğimiz için de onların motivasyonu hem oradan, belki de benim çok çabam, işte ekibimin çok çabası, bunların hepsi bir etken bence. Bize güvensinler her zamanki gibi. Biz de onlara güveniyoruz çünkü. Biz bu bir ekip işi. Taraftarsız hiçbir şey yapamadığımızı biz hele de o şampiyonluk, o playoff süreçlerinde onların desteği inanılmaz yani. Tabii ki benim oyuncularımız, işte yönetimimiz, arkada çalışan ekibin emeği diyorum ya, malzemecisinden sucusuna hepsine, e, şehirdeki işte bize olan, destek olan herkese biz elimizden geleni yine yapacağız. Özellikle Samsunspor'un bir, Samsun bir spor şehri. Tek basketboldan bahsetmiyorum. Futbol içinde, voleybol içinde, hepsinde ayrı ayrı hepimizin omuz omuza bu şehrin kıymetiyle beraber armanın, özellikle armamızın yakışanı yapmamız gerektiğini düşünerek biz yine elimizden geleni yapacağız orada. Bize güvensinler. Evet, bir değişim bekliyordu ama biz bu değişimden yana olmadık. Çünkü hem şehri Emre Hoca da, İlker Hoca da Emre de şehri ve şehrin dinamiklerini çok iyi bilen üç senedir buradalar. O yüzden ben o şampiyonluğu onunla yaşadıktan sonra Süper Lig'de de devam etme kararını doğru bulduk ve onlarla devam ediyoruz. Oyuncularımızdan da devam edenler var, eklenenler var. Bu kararı ortak verdik zaten.